Kentsel dönüşümle ilgili önemli bir adım atıldı biliyorsunuz. Maliyetin yarısını devlet karşılıyor. Başvuru süreci devam ediyor. seksen bini geçti başvuru sayısı. Peki bundan sonra ne olacak? Evler ne zaman yıkılmaya başlanacak? İşte detaylar.
İstanbul'un dönüşümü milli güvenlik meselesi, egemenlik meselesi. Bu kadar net. Terörle mücadele ne kadar önemliyse İstanbul'un dönüşümü de o kadar önemli.
İstanbul'un dönüşümü için süreç başlatıldı. Hükümetin yarısı bizden kampanyasına rekor başvuru geldi.
Deprem ülkemizin vazgeçilmez bir gerçeği. Özellikle altı Şubat Maraş depreminden sonra İstanbul'da da kentsel dönüşüm seferberliği başlamış durumda ve çalışmalar son derece hızlı ve titizlikle devam ediyor. İstanbul'a şöyle havadan baktığımızda aslında birçok ilçede yıkılması gereken binalar var. Bazıları hafif hasarlı, bazıları orta, bazıları da ağır hasarlı. Tabii kritik sorular var aklımızda. Süreç nasıl işliyor ve yıkım ne zaman başlayacak? İşte cevaplar.
Yani başvuruyu aldığımız yerlerde arkadaşlarımız, ekiplerimiz binaya gidecekler. Binada, o binada üçte iki çoğunluk sağlanıp sağlanmadığı, binanın riskli olup olmadığına ilişkin ön tespitlerini yapacaklar. Bu ön tespit, yani riskli bina şerhi de koymayacağız.
Binanız kaç yıllık?
Yani en az otuz yıllık vardır abi.
Dönüşüme sokmayı düşünüyor musunuz?
Ee, biz kiracıyız. Belediyeye başvurduk. Belediyeden haber bekliyoruz.
Eğer iki yüz bini aşmazsa zaten iki yüz bin konutu yerinde yapacağımız için soru yok. iki yüz bini aşarsa da o başvuran vatandaşlarımız da geçerli olan başvurular, riskli olan binaları bir torbaya atacağız. Noter huzurunda kuramızı çekeceğiz. Nasıl sosyal konutlarda çekiyorsak. Ve burada TOKİ başkanlığımızca inşaatını biz yapacağız.
Beş yıllık.
Peki içiniz rahat mı?
Evet.
Güveniyor musunuz binanıza?
Evet, güveniyorum.
Bir binanın ortalama olarak yenilenme süresi, yapılma süresi on beş ay bandında olacağını varsayarsak, yani bunun yıkılması, projelendirilmesi demek, yani başvuru bittikten yaklaşık üç ay içerisinde, dört ay içerisinde binalarında yıkılmasının başlanması anlamına gelmektedir.
Peki ödeme süreci nasıl işleyecek?
Yani vatandaşımız sadece iki artı bir daire için yedi yüz elli bin lira ödeyecek. Ve bunu da nasıl ödeyecek? yüzde on sözleşmeyle birlikte peşinat verecek. Kalan tutarı on yıl vadeyle
Evlerin ne kadar sürede teslim edileceği sorusunun cevabı da çok net.
en geç iki yıl içerisinde inşaatımızı tamamlayıp vatandaşlarımıza vereceğiz.
Çantalarımızı hazırladık evlerde.
Deprem için.
Bekliyoruz yani.